Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft PE'de Bedwars oynuyoruz. Şöyle bir gireyim. Hepsi de dolu. Neyse onlar doluyken ben de birazcık takılayım. Sıkıldım. Zaten her girişimde şu yükleniyor. Ne gireceğim? Şuraya bakacağım. Dakika hiç olmuş. Adamlar bir çıkın. Şu an bir çıkın, göremiyorum sizin yüzünüzden. Aa, iki tane şey var ama şu önce olacak. Ah, güzel. Girdim. Aha. Adam Ahmet Aga olmuş. Ve Guest. Çok garip. Ara sıra da kameraya bakıyorum. Daha 32 saniye var. Hangi takımı? Turuncu. İyi. Ve turuncularda Ahmet Aga var. Ama Guest. Nedense benim takımım hep Guest geliyor. Şarjı bitecek. Bir el oynayacağım çünkü şarjı bitecek. Aha, bug'a girdi. Ana. Maç başlasın da bug gitsin. Neredeydi? Şuradan açtım. Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim. Bir dakika. Şöyle bir çekeyim. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Tamam. Parmağımı gösterdim. Şöyle bir alamıyorum, adamlar alıyor. Birazcık da demir toplayayım. Şimdi demir varmış iki tane. Şöyle bir üç olsun da görek seni. Demir. Şu demir oldu. Şu kamerayı nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Ve biraz küçülteyim. Tamam. Sesler nereden geldi? Bana nereden geldi? Tamam bunlarla. <laughs> Baba biri konuşuyor acaba kim? Biraz ara sıra da parmağım gözükebilir. Çünkü çarpıya basacağım ve çarpının yanında şey var. Yok lan, burada olmuyor. O zaman şöyle ortada dursun. Tamam. Birazcık yemek alayım.
Yok lan böyle de olmuyor. O zaman ne yapacağım? Ya da boş ver. Olmasın facecam. Hı. Hı. Bu sesler nereden geldi? Acaba nereden geldi? Baba <laughs> biri geliyor. Acaba kim geliyor? Acaba hangi kedi geliyor? Gülmesene. Yanımda da kuzenim var. Mıy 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 mıy. Kedi gibi geliyor. Hala geliyor. <laughs> Gülme hastalığı var.
Hiç de bile.
Var.
Hiç de bile.
Tamam tamam konuşma. Bu benim ilk Minecraft videom. Kanalda ikinci. Hadi 7 tane demir istiyorum ben. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Oha adam kılıç olmuş. Hack misin lan sen? Hack. Ha. Kafasını vurmuş. <laughs> Kafasını vurmuş ve şu anda ağlayacak.
Hayır alamayacağım, çok acıyor.
Hayır alamayacağım.
Çok kötü vurdum, sesini duydun mu?
Duydum. Hoppala. Şuraya çıkacağım.
Az önce de çarptım.
Adam geliyor.
Hani?
Adam geliyor. Ölsene öl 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 öl.
Sen öldün.
Ama o da öldü daha. Ya, şu Bedwars'ta çok gelişip ölmek çok gıcık bir şey. Çıkla ben alacağım.
O al.
Gelsin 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 paralar. Gelsin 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 paralar. O yüzden yatağı bayağı bir korumuşlar. Hadi bir para biriksin. Ben biraz altın almaya gideceğim. Adamı vurdular. Kaç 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 kaç. Hop beni vurmadılar.
Ama şimdi vurarlar.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun kız? Kedi kız.
Sensin o. Sensin o.
Ya Elif. Az kalsın ölüyordum senin yüzünden dostum. Şurada hemen La vurmasana ya.
O ne?
Vuruyor sürekli. Kim vuruyor? Ama bir sürü şey değil birikmiş. Dediğim 5, 6, şey, 7, 8, 9, 10, 11. Siz de orada kalın. Blok koyacağım. Şuralara sıkıştıracağım, alamayacağım.
Kırarlar, çıkarlar.
Kırmasınlar. Döverim.
Çıktı.
Söyleme.
Hop. Bakır. Buradan nasıl çıkacağım? Hop.
Öldük.
Öldük değil, ben öldüm. Allah rahmet eylesin. Eylesin Allah.
Ama şu an yaşıyorsun.
Evet. Daha Minecraft'ı çok az oynamış.
Matematiğin çok iyi.
Aha, attı kızı. X'de. Çıplak elciler. Sen kimsin lan, bizden misin? Bizden. Burada bir tane demir var. Bir sürü bakır var. Ne diyeyim? Yok, biraz daha acıkayım öyle yerim. Hiç boş boşuna gerekik. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Çıkar mısın Guestik? Guestik. Sana Guest diyebilir miyim? Guest.
Üf. Espri yapma.
Espri yapma.
Demek.
Cem açayım mı? Ya Elif. Bırak. Hı, bıraktı. Sen nereye yapıyorsun la? Artistlik mi lan sen?
Sana.
Sana su.
Bir saat sonra cevap veriyorsun.
Endiyen derman tuk te tu. Endiyen derman diye bir tane isim olur. Adam öyle bir isim koymuş. Odama gel.
Ben de.
Endireme midir nedir artık ben de anlamadım. Üç demir daha gerek. Sonra saldırıya geçeceğim. Buradan adamlar izliyor.
Ben de.
Şurada bir tane yeşil ölüyor.
Ben de görüyorum.
Hacker öldürüyor galiba.
Ama ölmedi değil.
Ama hacker da benim.
Aa, evet.
Niye sessiz konuşuyorsun?
Sen de konuşuyorsun diye konuşuyorum.
Çok mantıklı. Cidden çok mantıklı.
Gerçekten de öyle.
La bu ne la? 2 dakikada böyle şeyler olmuş. Ya bir demir, bir demir, bir demir. 100 elmas. Bir demir 100 elmas isterim. Ha geldi bir demir. Tamam, önemli şeyleri aldım. Sıkıntı yok. Biraz da yemek alayım. Biraz da blok alayım.
Her şeyini aldın ya.
Hayır, kazma almadım.
Aa, evet.
Zaten kazmaya gerek yok burada sen varken.
Of. Gökberk bak.
Oo, su demir birikmiş la. Dur bari bunlardan da demir yok, ne demir? Taş kazma alayım.
Zaten bütün gün evde kazmayla geziyorsun. Ne gerek var bana demene?
Kazmayla geziyorum derken bir saattir seninle geziyorum. Kazma sen misin yani?
Senden bahsediyorum ben, kendimden değil.
Senden başka.
Gökberk. Bak.
Baktım ne oldu?
Bir şey olmadı.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben de şunların yatağını kır.
Oh. Oh, ayağım burktum.
Elif.
Efendim.
Bir şey yok.
Tamam.
Biraz saklanayım. Enderman de git. De git Enderman. Yok. Olamaz böyle bir şey.
Evet oldu bile. Çok hoşuma gidiyor. Ay.
Hemen kazma yapıp adamların yerine gideceğim. Yataklarını kırmak için.
Ay.
Bir demir, bir demir, bir demir.
Oh. Ay.
Ya Elif, bugün de sende bir şeyler var.
Evet. Ayaklarımı vurdum. Ellerimi.
Evet, bugün de sende bir şeyler var.
Ne var?
<coughs> Var.
<laughs> Çok yaşa.
Bu maç da bir bitmedi. Bir saat sonra biter.
Ney? Bir saat sonra bir de.
Oyun, maç. Adam geliyor. Kaç kaç kaç. Geliyor mu? Hem de ne güzel geliyor. Hele o gelsin abi. Hele bir.
<laughs> Koyduğumu yere düştü.
Ben de o silahtan alacağım lan. Çubuk zaten ne silahıysa.
Çubuklar yeri yerli bir geçiyor.
Çubuk alacağım. Çubuk çubuk çubuk. Merkez patlıyor. Herkes şakaradan korkmaya karanlıksız bir alcıya.
Susar mısın?
Boş kafayla yaptığın lan ses kes sana sana bilmem ne bilmem ne. Tekine torbacıya bilmem ne bilmemce.
Sus ya.
Bu işler öyle bilmem ne bilmem ne.
Tam çok güzel sesin, evet çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Atsın sen. Bak atamadın kaçsın.
Sen de boxer.
Atsın sen. Atamadın baksın. Ay.
Sen de boxer giyen bir erkeksin.
Şu an şu tipi atmak istiyorum. Bak bana. Şuradaki bir...
Aynı sana benziyormuş.
Çünkü o sensin. <laughs> Evet kuzenim benziyor olabilirim. Olamaz mıyım?
O neydi?
Aynı silahtan aldım ve adamı aşağı attım der diyeceğim.
Kendin aşağı düştün diyeceğim.
Adam geliyor.
<laughs>
Ne? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.